Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısında H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun, Evren Sanayi Sitesi'nin darbeci Kenan Evren'den geldiğini ifade ederek isminin değiştirilmesini talep etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı ikinci Birleşim Meclis Toplantısı Meclis Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu Başkanlığında meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bugün on iki Eylül, on iki Eylül'e dair iki kelam etmek istiyorum.
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından Grup Başkan Vekilleri on iki Eylül darbe girişiminin yıl dönümünde darbe girişimi yapanlara ve destek verenlere tepki gösterdi.
Bu meclisin eksikliğidir. Bu meclis kararıyla bu isminin
H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun da Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Kadıkendi mahallesinde bulunan Evren Sanayi Sitesi'nin darbeci Kenan Evren'den geldiğini ifade ederek isminin değiştirilmesini talep etti.
e, dün Necmettin Cevher'in ismini yaşatabilmek için e, imza toplanıyorsa bugün de
Konu mecliste görüşülerek tartışıldı.
Ar-Ge Komisyonu'na gerek duyulmadan meclis kararı çıkartıp da Evren Sanayi'nin ismini kaldırmamız gerekiyor.
Adını Şanlıurfa Akabe Sanayi Sitesi olarak değiştirildi.
Değiştirelim.
Değiştirildi. Evet.
Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim Sıtkı kardeşim.
Değiştirildi, evet.
Ee, başkanım değiştirilebilmesi için meclis kararı gerekiyor. Meclis kararı olmadan nasıl isim değiştiriyoruz biz bunu anlamış değiliz.
Meclisle alakası yok. Meclisle alakası yok.
Yani biz burada meclis kararı çıkartmamız gerekiyor. Bir de yani şu an bugünkü tarihte bütün e, Evren Sanayi Sitesi esnafı da e, bizi aradılar zaten.
Sağlık.